Moderatörlüğünü Talat Atilla ve Tamer Korkmaz'ın yaptığı Perde Arkasının bu haftaki konuğu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. 6 aydır hiçbir televizyona konuk olmayan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, uzun süren sessizliğini BBN Türk TV'nin canlı yayınında bozuyor. Türkiye ABD'nin hasmane tavrına karşı nasıl bir çözüm bulacak? Ne gibi bir karşılık verecek? Soylu'nun muhalefete bu millet 2023'te size öyle bir ders verecek ki kendi partinize bile gelemeyeceksiniz sözleri ne anlama geliyor? Yurt içi ve Kuzey Irak'ta terörle mücadelede hangi aşamaya gelindi? Türk siyasetindeki gerginlik nereye gidiyor? Türkiye'de keskinleştiği söylenen iktidar ve karşıtları iddiası ne kadar doğru? İktidar ve muhalefetin son anketlere göre oy oranları neler sorularının cevaplanacağı ve gündeme dair diğer başlıkların değerlendirileceği perde arkası bugün saat 20.30'da canlı yayınla BBN Türk'te.